Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir duyuru yapacağım. Arkadaşlar on bin kupalık bir hesabım var Brawl Stars. Arkadaşlar birisine vereceğim çünkü Brawl Stars sileceğim. Artık Brawl Stars oynamayacağım, o yüzden bir duyuru yaptım. Arkadaşlar şartlar: kanalıma abone olun, like atın, yo- güzel bir yorum e, atın. Yani son bu kadar arkadaşlar. Çok bir şey istemiyorum. Bir de bildirimleri açın arkadaşlar. Ve katılın. Arkadaşlar kazanan kişiye yani on binlik on bin kupalık e, hesap Brawl Stars. Toplamda yüz elli elmasım var. üç bin altın. E, kırk tane miydi? kırk beş tane miydi bilmiyorum ama e, sandık, e, yani ücretsiz sandık, küçük kutular. on tane de büyük kutu. Evet arkadaşlar, çok güzel bir şey. E, katılmak isteyen yani dediğim gibi şartlara uysun. Abone olup bildirimleri açın, like atın. Bir de güzel bir yorum yapın. E, ve katılın. Bir de arkadaşlar e, videolar niye gelmiyor onu söyleyeyim. Ses olduğu için bundan sonra yani e, videolar gelecek. Neyse arkadaşlar, sizi seviyorum. Güle güle ve bay bay.